Diyelim olur. Nasıl uygunsa.
Yok yok. Hayır hayır, siz oturun.
Yer yok çünkü orada.
Çok güzel. Böyle tanıdık olunca daha güzel oluyor.
Burada yemek içmek bol oluyor.
E, taziye bugün e, ikramları var tabii.
Şimdi ben ayakta da duruyorum. Lütfen.
Ben hemen kayıp çay dolduracağım.
Yemiyorum.
Size çay doldurabilirim.
Siz de buyurun
Erken bana
Çay için içerim ben. Biraz çay, çaycıyım.
Geçeyim ben.
Niye öyle en dibe aldınız başkanım?
Yalnız Şenay Hanım Anteplidir abi. Ona göre eli lezzetlidir.
Başkanım şöyle koltuğa alsın.
Geliyor.
Ya, oraya alıştırmayın beni. Ben böyle tahta, ben belediyede de tahta sandalye kullanacağım kısmetse.
Geliyor.
Oraya oturan alışıyor.
Aynen öyle.
Merhabalar bu arada.
Yok.
Ender Bey.
Teşekkür ederim. Çok zahmet oldu.
O zaman şöyle bir oturun, ben bir fotoğraf alayım.
O zaman ben şöyle çekileyim sonra sen.
Zahmet etmeyin.
Bir dakika.
Ömer Bey, ben de Birol Büyüköztürk'ün arkadaşıyım. Çok samimi arkadaşım. Adana İl Başkanı, yani İYİ Parti kurucularından.
Çok güzel.
Evet, önce bu tarafa başkanım. Önce bu taraftan parça parça geriye doğru gideceğim çünkü. Şöyle bir arkaya doğru gidelim. Tekrar çekmeye devam edelim. Şöyle bir adım daha atabilirsek.
Nasıl çocuk arkadaşınız siz? Çok gençsiniz Ender'den. Ender gençlisi çocuktunuz o zaman.
Evet.
Şimdi zannedecekler ki ben İYİ Partiliyim.
Aa işte onu söyleyecektim ben.
Onu söyleyeceksiniz. Ama olsun.
Biz
Hayır.
Valla Necla Hanımcığım, herkesin içinde bir iyilik vardır.
Tabii.
Bizimki de iyilik güneşi.
Sen var ya benimle uğraşmazsan olmayacak değil mi?
Biz burada Bakırköy'lüyüz.
Ya.
Partiyi bırakıyoruz köyü.
Aynen.
Biz Bakırköylü olarak.
Ben şimdi şunu eee
Akif'ten sonra.